Herkese merhabalar. Orhun'un Hira'yı koruduğu sahne çok güzeldi diyenler ve ayrıca Hira'nın halasının konağa gelmesinden sonra Afife'nin bir anda değişmesine şaşıranlar beğeni tuşuna bassın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz videomuza geçelim. Afife konağa kendisinin koyduğu kuralların değişmesine çok sinir olurken Orhun sonuna kadar eşini savundu. Orhun Afife'ye burası hapishane değil, artık bu konağın kuralları değişecek der. Orhun sevdiği kadın için annesini bile karşısına alması çok güzeldi. Afife her defasında Hira'yı ezmeye çalışıyor ama Orhun bundan sonra Hira'yı kimseye ezdirmeyecek. Orhun, Hira'ya içinden nasıl geliyorsa öyle davranacaksın. Sen bu konağın hanımısın der. Orhun, Afife'ye asla müsaade etmeyerek eşini kimseye ezdirmez. Hira'nın halası ise sonunda konağa gelerek tüm aileyle tanışır. Hira'nın halası özel şoförü ve şık kıyafetlerle konağa gelmesi herkesi şaşırtır. Afife bundan önce konaktaki adamına talimat vererek Hira'nın halasının kim olduğunu araştırmasını ister. Afife'nin adamı araştırma yaptığı sırada Hira'nın halasının isminin Saadet olduğunu söyler. Afife, Hira'nın halasının çok zengin ve soylu olduğunu anlayınca Hira'ya karşı yumuşamaya başlar. Afife Hira konağa geldiği günden beri ona kötü davranarak sürekli köleden bebek istemediğini söylemişti. Ama Saadet'in zengin ve soylu olduğunu anlayınca Afife de torun olması konusuna olumlu bakar. Afife'nin torun olması konusuna olumlu bakması Orhun ve Hira'yı oldukça şaşırtır. Afife'nin de kararının değişmesiyle Eda yılan artık tek başına kalmıştır. Eda arkasındaki büyük gücü kaybederek Orhun'u elde etmesi artık daha da imkansız hale gelir. Eda'yı böyle çaresiz görmek bizleri oldukça mutlu ediyor. Eda yılanı daha geçmişte yaptığı eziyetlerin hesabını verecek. Saadet konağa gelirken Hira'nın ailesiyle ilgili fotoğraflarının olduğu albümü de getirerek Hira'yı çok mutlu eder. Hira rüyasında artık ailesinin yüzlerini görebilmesi Hira için çok güzel olacak. Hira'nın halası Saadet bundan sonra hep beraber olacağız diyerek Hira'nın yanında olduğunu da gösterecektir. Hira ve Saadet yavaş yavaş kaynaşmaya başladılar. Saadet Hira'nın mutlu olması için elinden geleni yapmaya devam ederken Hira'nın halasının göründüğü gibi birisi olmadığı söyleniyor. Saadet konağa gelerek Hira'yı kendisine yakınlaştırmaya çalışıyor ama bütün bu iyi davranışlarının arkasında sinsi bir oyunda olabilir. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sizce Hira'nın halası göründüğü gibi iyi birisi mi yoksa sinsi bir oyunun parçası olarak Hira'ya yakın olmaya çalışıyor olabilir mi? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Orhun, Hira'nın kalbini kazanmak için elinden gelenin en iyisini yapmaya da devam edecek. Orhun, Hira ile ilgili kafası karışık olduğu için Yakup Ustası'ndan yardım alıyor. Yakup Usta, Orhun'a sevdiği kadını asla bırakmamasını, aşkı için sonuna kadar savaşmasını söylemişti. Orhun ilk başlarda Hira'yı azat ederek pes etmeyi düşünmüştü. Ama Yakup Usta'nın söylediklerinden sonra aşkı için sonuna kadar savaşmayı seçecek. Afife de geri adım atarak Orhun ve Hira aşkının önünde engel olarak durmuyor. Orhun bunu çok iyi değerlendirip Hira'ya aşkını itiraf edip sevdiği kadını elde etmesi için tam zamanı.
Orhun romantik akşam yemeğinde Hira'ya aşkını itiraf etse çiftimiz arasında aşk başlar. Ama Orhun bir türlü cesaretini toplayıp böyle bir itiraf yapamadı. Orhun Hira'ya eziyetler etmiş olabilir ama Hira'nın ailesini ortaya çıkararak sevdiği kadına çok büyük bir iyilik yapmış oldu. Bu yüzden Orhun itiraf etse dahil Hira'nın olumsuz bir yanıt vereceğini düşünmüyorum. Üstelik Hira çoktan Orhun'a aşık olmaya başlamışken böyle bir teklifte olumlu bakacaktır. Üstelik Hira çoktan Orhun'a aşık olmaya başlamışken böyle bir teklife olumlu bakacaktır. Eda ise arkasındaki en büyük desteği kaybetmiş oldu. Afife, Hira'nın halasının zengin ve soylu olduğunu anlamasının ardından Eda'nın yüzüne dahi bakmamaya başlayacaktır. Eda, arkasındaki desteği kaybetmesinin ardından tek başına hareket ederek Hira'ya zarar vermek isteyecek. Eda, Hira'nın masum olduğunu gösteren videoyu silerek Hira'ya iftira atacak. Fakat Orhun videoyu izlediği için sevdiği kadını herkese karşı koruyacak. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize